Mana eri bu yolda melul olası değil. Mana duyan gönüller hergiz ölesi değil. Ten fanidir, can ölmez, gidenler geri gelmez. Ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil. Cevher seven gönüller 100.000 yol eder ise, Hak'tan nasip olmasa nasip olası değil. Sakın gıl yarın gönlün, sırçadır sımayasın, sırça sındıktan geri bütün olası değil. Çeşmelerde bardağın doldurmadan kor isen,